Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. İkinci el arabalarda fiyatlar dibi görmeye devam ediyor. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bize destek olmayı unutmayınız. Çoğu takipçimiz almıyoruz, aldırmıyoruz sloganı ile direniş sağladığını görüyoruz. Biz de bu direnişe destek veriyoruz. Fiyatların yüksek oluşu tüm herkesin dert yandığı ortak durum. Sonuçta fiyatı zaten düşük olan bir şeye neden durduk yere 10 bin lira, 20 bin lira fazla ödeyelim? Haliyle bu da piyasada ikinci el satışları durma noktasına getirdi. Şu an piyasada araç satamıyoruz diye dert yanan kişiler aslında bu durumu bu noktaya getiren kişilerin ta kendisidir. 50 bin liralık araca tutup da 100 bin lira, hatta 120 bin lira dersen o aracı satamazsın. Neden alalım ki? Ya da takipçilerim neden alsın ki? Neden 50 bin liralık araca iki kat para ödeyelim ki? Ya bu oyunu kuralına göre oynayacaksınız ya da piyasalarda düşük, kimse araba almıyor, sinek avlıyoruz demeyeceksin. O adam şu arabaya bilmem ne kadar fiyat yazmış. Benim arabam onun arabasından daha temiz. Demek ki benim arabam daha fazla eder düşüncesiyle o malum sarı siteye fahiş fiyatla aracını yayınlıyor. Kardeşim, o adam yüksek fahiş fiyat yazmış ama satabiliyor mu? Bir sorgula bakalım. İlanı kaç aydır yayında ya da kaç kişi o arabayı favorilerine eklemiş? Daha detaylara inersek şu soru sorulması gerekir. O ilana kaç kişi mesaj atmış? Yüzlerce soru işareti. Yapmayın, tüketiciyi mağdur etmeyin. Siz de satın almayın sevgili takipçilerimiz. Ellerinde patlasın arabaları. Her şeyin bir sınırı vardır. Pert arabaya trilyonlar istemenin bir anlamı yok. Haksızlık. Öbür dünyada bunun hakkı sorulmaz mı? O sattığınız fiyatların içerisinde yetimin, öksüzün hakkı var. Satıcı kadar alıcı da suçlu. Kendini durduramayıp satın alanlar. Anlıyorum sizi ama piyasanın düşmesi için sabretmemiz lazım. Beklememiz lazım. 2 ay daha otobüse binin, bir şey olmaz. Ama direnin. Kimseye fırsat vermeyin. Sonunda kazanan siz olacaksınız. Senin yıllarca zor şartlar altında biriktirdiğin o helal parayı piyasada dolanan o alsatçı fırsatçılara yedirmeye nasıl kabul edersin? Akşama kadar soğukta, kışta kazandığın o parayı fahiş fiyatçılara nasıl yedirmeye gönlün el veriyor? Lütfen yapmayın, almayın araba. Piyasa daha düşecek. Lütfen bekleyiniz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Kendinize iyi bakın.